Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da ilk videom. Bozuk düzen sarı kız düzenlemesi yapacağım. İnşallah hoşunuza gider. Hatalar affola. Nota bilgim yoktur arkadaşlar. Bu nota Re notası. Re notasının iki üstünden başlıyoruz öncelikle. İsterseniz ben bir çalayım. Ondan sonra solfejine geçelim. Evet arkadaşlar, solfeje geçelim. İlk kısmımız bir daha yapıyorum. Buradan sonra ortaya bulup çarptırıp ortadan sadece es alıyorum arkadaşlar. Burada ortaya vurup çarptırıp şuradan bir süsleme alıyorum sadece. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Son bir kez daha göstereyim. Buraya geldik. Söze giriş yeri.
Siz de solfeji beğendiyseniz arkadaşlar daha başka videolar için hangi şarkının solfejini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.